Selamun aleyküm. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Rüyada güneş görmek. Devlet başkanı, halife, baba, mal, mülk güzel kadına, bolluk ve berekete, hayatı devam ettiren ana sebep ve unsurlara, güneşe sahip olmak, onun üzerinde bulunmak, onu kucaklamak vesaire, devletle kurulacak faydalı münasebete ve o nispette sorumluluk üstlenmeyi, güneşin evde doğduğunu görmek akrabadan biriyle evlenmeye, güneşin yeryüzüne inmesi, yönetimden halkın fayda görmesine, güneşin yakması devletin tasarrufundan yahut bir görevlisinden gelecek zarara, güneş ışıklarının her yere kaplaması umumi bolluk ve sevince, güneşle konuşmak makam ve rütbeye, güneşin düşmeyi müsibete, batıdan doğması ayıp bir iş yapmaya yahut büyük olayları haber veren bir alamete, güneşin parlak doğup, batıdan gene parlak batması o bölge insanları için hayra, güneş batımı, bir ömrün akşamladığı vakte, akşam üzeri grubu seyretmek buruk sevinçlere, güneş bazan güç ve kuvveti yanında zulmü ve gadride olan kimseye delalet eder. Diyanet'in tabirine göre rüyada güneş görülmesi, devlet büyükleri olarak tabir edilir. Bir kimsenin rüyasında güneşi görmesi, o kimsenin artık acı ve ıstıraplarının sona ereceğine, kişinin rüyasında güneşin yakıcı sıcağından kaçıp bir gölgeye sığındığını görmesi, o kimsenin gönlünden geçen bütün arzu ve isteklerinin bir gün gelip gerçekleşeceğine işaret şeklinde tabir olunur. Rüyanızda güneşi doğarken görmeniz, olmayacak sandığınız işlerimizin tahakkuk edeceğine, rüyanızda güneşin doğarken bulutlarla kaplı olduğunu görmeniz, hayatınızın sonuna doğru mutlu bir hayat yaşayacağınıza, rüyanızda güneşi evinizin üzerinde görmeniz, mutlu bir evlilik yapacağınıza yorumlanır. Rüyanızda güneşe karşı secde ettiğinizi görmeniz, bir dedikoduya ve düşmanlığa maruz kalarak bir takım maddi ve manevi zararlara uğrayacağınıza, rüyanızda güneşin battığını görmeniz, büyük bir kişinin vefat edeceğine, rüyanızda güneş tutulması görmeniz, kıtlık olacağına işaret şeklinde tabir olunur. Bir kimsenin rüyasında güneşin batıdan doğduğunu görmesi, yeryüzünde bir takım önemli olayların meydana geleceğine veya aile fertlerinden birinin ecelinin yaklaştığına, kişinin rüyasında güneşin doğuşundan sonra aniden tekrar battığını görmek, hamile olan eşinizin ölü doğum yapacağına veya evinizde bir hastalık çıkacağına delalet eder. Rüyanızda güneş çarpmasına maruz kaldığınızı görmeniz, bir süre için sağlığınızın bozulacağına ve bu nedenle de neşe ve huzurunuzun kaybolacağına delalet eder. Rüyanızda gökyüzünde iki güneş görmeniz, iki komşu devletin dostluğuna ve sulhun devam ettiğine, rüyanızda iki güneşin çarpıştığını görmeniz, iki milletin savaşacaklarına yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında güneşin gittikçe büyüdüğünü görmesi, o kimsenin mülkünün gittikçe çoğalacağına işaret eder. Nablusi Hazretlerinin tabirine göre rüyada görülen güneş, melik, halife, baba, aştun, devlet adamı veya güzel bir kadındır. Rüyada kendisinin güneş olduğunu gören kimse, güneş ışığı nispetinde büyük bir mülke erişir, güneşe yapışıp iliştiğini gören kimse, vezir veya katipten hayır ve kuvvete nail olur. Zincirle asılmış güneşe ulaştığını gören kimse, bir vilayete vali olur ve orada adaletli iş yapar.
Güneş üzerinde oturduğunu veya ona yaklaştığını gören kimse, Melik'ten nimet, mal ve kuvvete erişir. Güneşin ziyasının doğudan batıya kadar bütün yeryüzünü aydınlattığını görmek, eğer rüyayı gören ehilse, yeryüzüne malik olur ve dünyanın her tarafında anılacağı bir ilme sahip olur. Kendisini güneşe veya ondan bir kuvvet ve kudrete malik olduğunu gören kimsenin, padişah yanında sözü geçerli olur. Güneşi saf ve parlak olarak üzerine doğduğunu gören kimse, eğer vali ise, valiliğinde melikten kuvvet ve kudrete nail olur. Kumandan ise, melikin himayesinde geçinir. Halktan birisi ise, helal kazanca erişir. Kadın ise, kocasından gönlünün hoşlanacağı bir şeye kavuşur. Güneşin, evinde doğduğunu gören kimse, ehilse padişaha yakın olur ve halife ile görüşür. Buna ehil değilse, onu aldatacak birisinden kendisini korusun. Güneşin evinde doğduğunu gören kimse, evlenir. Rüyayı gören kadınsa, o da evlenerek dünyada saadete erer. Bu rüyayı gören tüccar ise, alışverişinde kâr eder. Güneşin ışığı Melik'in heybet ve adaletidir. Güneşin kendisine bir şeyler söylediğini gören kimse, halife tarafından yüksek bir mevkiye getirilir. Rüyada ayın konuşmasının tabiri de böyledir. Ay ve güneşin kendisine bir şeyler söylediğini ve onlarla beraber gittiğini gören kimse, ölür. Güneşin bir yerde bulunup diğer bir yerde bulunmadığını gören savaşta ise, şan ve nam kazanır. Savaşta değilse, bir sanat öğrenir. Güneşin, vücuduna değil de, başının üzerinde doğduğunu gören kimse, büyük bir iş ve dünyalığa, yalnızca iki ayakları üzerine doğduğunu gören, meyve ve hububat gibi şeylerin ziraatını yapmaya ve helalden dünyada geçiminin bollaşmasına delalet eder. Güneşin elbisesinin altından karnına doğduğunu ve insanların da bu durumu bilmediklerini gören kimse, alaca hastalığına yakalanır. Güneşin yalnız göğsüne doğduğunu gören kimse, hasta olur. Bir kadın bir oyada güneşin gerdanlığından girip eteğinden çıktığını görse, bir melih evlenir. Fakat melik onunla ancak bir gece kalabilir.
Eğer melik boşayacak olsa,
O kadın zina eder. Karnının yarılıp oradan güneşin doğduğunu gören kimse, ölür. Güneşin arkasında gittiği halde tamamen kaybolduğunu gören kimsenin, rüyasının tabiri de böyledir. Güneşin arkasında gittiğini fakat güneşin tamamının kaybolmadığını gören kimse, esir olur. Güneşin otuz yaşını geçkin bir adama dönüştüğünü görse, zamanının halifesinin Allah rızası için mütevazi, adıl, kuvvetli, Müslümanların çalışmalarına yardımcı olmasına, onların işlerini düzeltmesine, askeri arttırmasına ve Müslümanların düşmanlarını helak etmesine delalet eder. Güneşin genç adam şekline döndüğünü gören kimse, zulmeder ve Müslümanların durumunu zayıflatır. Güneşten ateş çıkarak etrafındaki yıldızları yaktığını görmek, Melik'in etrafındakileri kovmasına delalet eder. Güneşin kırmızılığı, memleketinde olan bozukluktur. Güneşin sararmasının görülmesi, Melik'in hastalığıdır.
Eğer siyahlanırsa,
Melik mağlup olur. Güneşin görse, hayır ve serden istediği işini sona erdirir.
kaybolduğunu
Muhtelif yerlerden ve değişik vakitlerde güneşin çıktığını görmek, muhtelif yerlerden büyük melik üzerine haricilerin çıkarma yapmalarına delalet eder.
Güneşle münaza ettiğini görse, ehilse yabancı birisi melike zulmeder.
Ehil değilse, emri yine
Kendisine döner. Güneşe zulmettiğini gören kimse, melike zulmeder yahut onun emirlerine muhalefette bulunur. Güneşin ışınlarının noksan olduğunu görse, gördüğü bu noksanlık miktarı melikin heybeti noksan olur. Güneşin şuasının üzerine düşmediğini gören sultan ise, melikin heybeti kendisinden gider.
Rüyayı gören
kumandansa, rütbesi gider, vali ise, azledilir. Halktan birisi ise, geçimi darlaşır, kadınsa kocaya varır ve kocası kendisine nafakasını vermez. Güneşin ikiye yarılarak yarısının gidip diğer yarısını kendi hizasında kaldığını ve her ikisinin de ışığının olduğunu görse, yabancı bir kavim Melik'in üzerine yürür ve Melik'in sahip olduğu şeyin yarısına malik olur. Kalan kısım giderek giden yarıyla birleşse ve tam güneş olsa Melik'in mülkünün hepsi gider. Giden yarı gelerek kalan yarıya bitişse ve tam güneş olsa, Melik'in mülkünün hepsi gider. Giden yarı gelerek kalan yarıya bitişse ve tam güneş olsa, Melik'in giden mülkü yeniden yerine gelir ve ona yeniden sahip olur.
Her iki yarı
da birer tam güneş olsalar, Melik'in kumandanlarından birisi ona isyan eder ve Melik'in sahip olduğu şeye sahip olur. Güneşin düştüğünü görse, mülkü ile ilgili bir musibettir.
Yere
düştüğünü görse, Melik'in babası ölür. Rüyada güneşin ışığına baktığını gören kimse, ehilse mülke nail olur.
Veyahut
mahallesinde ve ailesi içinde, reis olur. Güneşin kendi şehrinde parlak olduğunu gören kimse, misafirse salimen vatanına döner. Güneşin doğudan parlak doğduğunu, batarken de aynı parlaklığı ile battığını görse, bu rüya, o şehir halkı için hayra delalet eder ve melik sayesinde hayır ve sefalı bir geçime nail olurlar. Güneşi evinin içinde doğup evin her tarafını aydınlattığını gören kimse izzet, şeref, şöhret ve rütbeye nail olur. Güneşi yuttuğunu gören kimse mahzun olur. Güneşin batıdan doğduğunu gören halk arasında rezil olur.
Eğer bu
rüyayı gören kimse ile diğer birisi arasında gizli bir sır varsa o sır ifşa olur, bazanda gizli olan bir iş meydana çıkar.
Bir melik
rüyada güneşi yuttuğunu görse, ölür. Güneşin bulunduğu durumdan değiştiğini görse, o şehirde bir fitne kopar. Güneşte oturduğunu gören kimse bol nimete ve gökten inecek bir berekete kavuşur. Güneşin ziyasına ulaştığını gören kimse, hazine ve büyük bir servete nail olur.
Ve
o kimseye Allah yüzüncü yüzüncü hayır ihsan eder. Güneşin doğudan doğup, yine doğudan battığını görmek, bütün insanlar hakkında hayra ve güzel işlere delalet eder. Çünkü güneşin bu şekilde doğması halkı her zaman uykudan uyandırır ve çalışmaya sevk eder. Güneş görmek, bazı kişiler hakkında rüyayı görenin erkek bir çocuğunun doğmasına, köleler hakkında ise, onların azat olmasına, diğer insanlar hakkında da sevince ermelerine delalet eder. İşini gizli tutmak isteyen kimsenin güneşi görmesi, o işin meydana çıkmasına delalet eder.
Zira, güneş eşyayı açığa vurup meydana çıkarır.
Eğer
Bu rüyayı gören hasta ise, iyileşeceğine, gözleri ağrıyorsa, kör olmayacağına, yolcu ise, yolculuktan döneceğine ve güneşin doğduğu yön bilinmiyorsa, batı tarafına yolculuğa çıkmak isteyen kimse hakkında hayra delalet eder. Güneşin güneyden kuzeye doğru doğduğunu görmenin tabiri de, güneşin batıdan doğmasının tabiri gibidir. Güneşin, karanlık ve kan renginde olduğunu veya güneşin şeklinin bozulmuş olduğunu görmek, bütün insanlar için kötüdür. Bazıları için işsiz kalma, bazıları için de rüya sahibinin çocuğunun hastalanmasına veya çocuğuna arız olacak şiddete ya da gözlerinin ağrımasına delalet eder. Bu rüya, işini gizlemek isteyen kimse hakkında ise, işinin uygun ve yolunda olduğuna delalet eder. Güneşin yatağına inip kendisini korkuttuğunu görmek, şiddetli hastalığa ve bedeninin iltihaplanacağına delalet eder. Güneşin kendisi için hayırlı bir şey yaptığını görmek, bolluk, kolaylık ve sıhhate delalet eder. Güneşi perişan bir halde görmek, işini gizli yapan kimseden başka, bütün insanlar hakkında işlerinde çabukluk göstermeye, çok defa körlüğe veya rüyayı görenin çocuğunun ölümüne delalet eder. Bir kimse birbirini kuşatmış birçok güneşler görse, yolcular ve atlı kimseler hakkında hayra, hastalar hakkında şiddet ve ölüme delalet eder. Güneşin kendi kendisine bir şeyler verdiğini veya güneşin kendisinden bir şeyler aldığını görmek, iyi değildir. Zira güneşin vermesi şiddete, alması helaka delalet eder. Güneşin kendi üzerine ışıklar saçtığını gören kimse, halifeyle sohbet ve onun hediyesine müstaharak olur. Güneşin sıcaklığı haddini geçip ve kendisine isabet ettiğini gören kimse, sultan tarafından endişeye uğrar. Güneşten kaçtığını gören kimse, hanımından veya sultandan yahut hoşlanmadığı bir şeyden kaçar. Güneşin tenasül uzvundan çıktığını gören kimsenin, melik veya vezir olacak bir çocuğu olur. Güneşin ve ayın ışık ve nurlarıyla yanında toplandığını gören kimsenin, güzel bir kadınla evleneceğine delalet eder. Güneşin batıdan doğması, mülke, bazı tabirciler, rüya sahibinin rezil olacağına, bazıları tevbe edeceğine, bazıları ise, ecelinin yaklaşacağına, bazıları da yeryüzünde meydana gelecek bir hadiseye delalet eder, dediler. Bu rüya basta için sıhhate delalet eder. Bulut veya başka bir şeyin güneşi örttüğünü ve güneşin tutulduğunu görmek, Melik'in hastalanmasına veya durumunun bozulmasına delalet eder. Bulutun açıldığını görse, endişe, hastalık ve kötü durumu zail olur. Ancak, güneşte yürüyebildiğim gören kimse, yolculuğa çıkar. Güneşin yerin üstünde doğması, kıtlık ve yangına işarettir.
Rüyada on
On tane güneşi alıp, bir bez parçası içine koyduğunu gören kimse, on bin dirhem gümüşe sahip olur.
Bazan güneş kendisiyle hidayete kavuşulan bir alimdir. Bazı tabirciler, güneşin bulutla kaybolması, mahiyetinde meydana gelen bir zulümden dolayı Melik'in azlayn delalet eder. Bazan güneş, rüyayı görenin emiri, tanışı, hocası, ana ve babası gibi rüya sahibinin üzerinde sözü geçerli olan kimsesine, rüyayı gören kadınsa, onun da kocasına delalet eder, dediler. Bazan da güneş, melik, reis veya seyidin hanımı, kızı veya anası gibi şerefli bir kadına veya rüyayı görenin hanımına, anasına, kızına, teyzesine veya üvey anasına yahut büyük annesine delalet eder. Güneşte meydana gelen olayların tabiri anlattığımız şeylerden güneşin delalet ettiği kimselere aittir. Güneşin yere düştüğünü veya güneşi bir kuşun yuttuğunu yahut denize düştüğünü veya ateşle yandığına yahut ziyasının gidip karardığını ya da gökte seyrettiği yerin dışında kaybolduğunu veya kuzey kutba yahut büyük ayı denen yıldız kümesinin içine girdiğini görse, yukarıda zikredilenlerden birisi ölür. Güneşi tutulmuş veya bulut kaplamış yahut üzerinde toz veya duman birikmek suretiyle ışığı eksilmiş ya da kararsız bir şekilde dalgalandığını gören kimse, hastalık, endişe, keder, şiddet veya insanı ızdıraba düşüren bir hadisenin güneşe nispet edilen kimse üzerinde meydana geleceğine delalet eder. Güneşin kendisi üzerine delalet ettiği kimse, uyanıkken, hasta olursa ölümüne delalet eder. Hiçbir sebep olmadan ve tutulmadığı halde güneşin karardığını görse, güneşe nispet edilen kimsenin zulüm veya küfrüne yahut sapkınlığına delalet eder. Güneşi avucuna veya kucağına alarak ona malik olduğunu yahut ışığı ile evine indiğini gören kimse, ehilse sultandan kuvvet ve yardıma mazhar ve mülkünde aziz olur.
Veya o evin
Sahibi kayıpsa, vatanına döner. Bu rüyayı ister ev sahibinin kendisi, ister çocuğu, isterse hanımı görsün, zira ev sahibi hepsinin büyüğü ve idarecisidir.
Eğer yukarıda
Açıklanan durumlar olmaz ve ev sahibinin de hanım veya keriyesi hamile ise, güneşin doğduğunu veya battıktan sonra geri geldiğini yahut doğduğu yer tarafına döndüğünü görse, korkunç şeylerin meydana geleceğine delalet eder. Bazan da bu rüya, güneşe nispet edilen kimsenin yolculuk veya adalet yahut zulüm gibi arzu ettiği şeylerden dönmesine delalet eder. Keza böyle bir rüya güneşe nispet edilen kimsenin hastalıktan dolayı düşeceği meşakkate delalet eder. Güneşin doğduktan sonra kaybolduğunun görülmesi, yanında hamile bulunan kimsenin doğum yaptıktan sonra çocuğun ölmesine, kayıp kimsenin yolculuktan garip mallar ile geri dönmesine, hapisli kimsenin hapisten çıktıktan sonra yine hapse gireceğine, küfrü terk ederek Müslüman olan veya zulümden dolayı tevbe eden kimsenin tekrar sapıtacağına delalet eder. Bu rüyayı gören kimseye, o gece bir hanım zifafa verilmiş veya bir cariye satın alınmış olsa o hanım onu terk eder ve ailesine döner.
Cariye de satıcısına iade edilir.
Bazan da güneşin kaybolduktan sonra doğması hemni boşamış olan kimsenin tekrar onu almasına, yanında yüklü bulunan kadının kurtulmasına ve zor geçinen kimsenin geçim veya sanatının, özellikle bu sanat güneşin varlığından istifade edilen bez çırpmak, yıkayıcılık yapmak, kerpiç yapmak ve s gibi şeyler olursa, değer kazanmasına delalet eder.
Bu rüya, hasta olan kimsenin ölümüne ve savaşta bulunan kimsenin galip gelmesine delalet eder. Çünkü güneş Yuşe B. Nun A, S için düşmanla savaşta iken tekrar geri döndü ve Allah yüzüncü yüzüncü bununla Yuşe B. Nun A, S, İ Mansur ve düşmana galip getirdi.
Rüyada güneş
gittiği halde onun arkasına düşüp onu takip ettiğini ve onun batmadığını gören kimse, Melik'le beraber esir olur. Gölgede üşüdüğünü ve güneşte oturduğunu gören kimseden, fakirlik zail olur. Çünkü soğuk fakirlikle tabir edilir. Siyah ve kararmış olan bir güneşten kuvvet ve yardım istediğini görse, Melik herhangi bir hususta çaresiz kalarak o kimseye muhtaç olur. Ay, güneş ve yıldızların bir yerde toplandıklarını, onlara malik olduğunu ve onların nurlu ve ziyah olduklarını gören kimsenin, melik, vezir ve ileri gelenler yafında sözü geçerli olur.
Eğer
onların nuru yoksa tabirde rüya sahibi için hayır yoktur.
Eğer
güneş ve ayın kendi üzerine doğduklarını görse, o kimsenin ana ve babası kendisinden memnundur.
Eğer
onlar ışıklı ve parlak değilseler, ana ve babası da ona dargındır.
Eğer
kendi sağından ve solundan veya önünden ya da arkasından ay ve güneşi görse, o kimseye üzüntü, keder, korku veya bela yahut bir perişanlık isabet eder ki, onlarla beraber firar etmeye mecbur kayın. Güneş, ay ve yıldızın siyah ve bulanık olması dünyanın durumunun değişmesine delalet eder.
Bir kimse iki güneşin
birbiriyle müsademe ettiğini ve birinin diğeriyle çatıştığını görse, iki melik birbiriyle savaşırlar. Güneş veya aya secde ettiğini gören kimse, büyük bir günah ve kusur işler.
Rüyada
kendisinden güneş ışığı çıktığını gören kimse, saltanat ve devlete erişir.
Rüyada
güneşin yıldızlarla beraber olduğunu ve güneşin yıldızlara galip geldiğini gören kimse, düşmanını kahreder. Onlara galip gelir. Nasibi güzel ve zenginliği artar.
Bir kimse
rüyada kış gününde güneşte oturduğunu veya güneşe malik olduğunu görse, o kimse için rızık, hidayet, apaçık hakka uymaya, güzel elbiselere ve hastalıktan şifa bulmaya delalet eder.
Rüyada yaz
gününde güneşte oturduğunu veya güneşe malik olduğunu gören kimse için, üzüntü, keder, sıkıntı, fakirlik ve hastalıklara delalet eder. Bazan da güneşi görmek doğu veya batı tarafına yolculuk yapmaya delalet eder. Güneşi yüksek bulunduğu yerinde görmek, rüya sahibinin, kadir ve şanının yüce olmasına, güneşi yüksekten aşağı meylettiği yerinde görmek ise, fakirlik, zarar, keder ve sıkıntıya delalet eder. Güneşlerin çokluğu, bidat, korku ve geçimin durgunluğuna delalet eder. Ayların çokluğunun tabiri de böyledir. Bazan da güneşlerin fazlalığı, üzerine binilmeye mani olan serkeşat gibi binilecek şeylere delalet eder. Güneşler güzel yüzlülerin bir araya toplanmalarına delalet eder. Bazan da güneşi görmek, Şemseddin isimli kimseye delalet eder. Nitekim ayı görmek, Bedreddin isimli zata delalet ettiği gibi.
Eğer
güneşler çok ve ışığı da fazla olmasa, kuvvet ve iktidar sahiplerinin bir takım işlerde ittifak etmelerine delalet eder. Güneşlerin ışığı fazla olduğundan, gözleri kamaştırsa, garazlar çoğalır ve işler zayi olur.
Rüyada güneşi yediğini
gören kimse, güneşten istifade eder ve onunla faydalı mal eline geçer. Bazan bu rüyanın sahibi güneşin hareketine muttali olarak onunla faydalanma arzusuyla müneksim veya vakitleri bilen bir müezzin olur.
Rüyada bilhassa
güneşin kendisini yaktığını gören kimse, yüzü güzel, benzeri olmayan bir sevgili vaadiyle, alaka ve sevgi uğrunda helak olur.
Veya güneşin
kendisine delalet ettiği bir kimse için, yanar ve acır. Bazan da bu rüya, rüya sahibinin itikadının bozulmasına delalet eder.
Veya bir
günahı işlemek için nezreder. Bir kadının rüyada güneşi yüklenmesi, o kadının kocaya varmasına veya güzel bir çocuğu olmasına delalet eder. Güneş, rüyada bir kimseye anlaşılır bir şekilde bir söz söylese, o kimse cin tayfasını başına toplayacak bir ilme muttali olur.
Ve ileri gelen
insanlarla muhaberede bulunur veya o kimseye tercüman olur. Ay, güneş ve yıldızları görmek, Yusuf A S M meşhur kıssasına binaen belaya giriftar olmaya, zindana girmeye, ailesi ve akrabaları tarafından kendisine hastedilmesine sonra mülk ve saltanata erişmesine veya dininde bir sonuca varmasına delalet eder. Bazan da bu rüya korku ve şiddete delalet eder ve Cenab-ı Hakk'ın ona pırıl pırıl parıldayan bir kandil astık, Sure-i Nebe, ayet on üçüncü mealindeki ayetine binaen, güneşi görmek, kandil ve lambaya delalet eder. Güneşin batıdan doğması, korku ve bağırmaya, padişahın tebaasına zulmetmesine ve adaletten uzaklaşmasına delalet eder. Bazan bu rüya, gurbette bulunan kimsenin bulunduğu yerden, üzüntü ve keder içinde dönmesine, bazan da din değiştirmesine, tevbe etmiş bir kimsenin kötü işler işlemesine ve cebren imana gelmesine delalet eder. Bir kimse rüyada güneşin, ziraatı, bağ ve bostanları yaktığını veya güneşin hararetinin insanlara zarar verdiğini görse, hastalıklara veya ileri gelen İnsanlar tarafından yapılacak zulme ya da yiyecek maddelerinde rayicin pahalı olmasına delalet eder. Gökte bir takım güneşler olduğunu ve insanlara eziyet verdiklerini görse, zalim ve şerli kimselere delalet eder. Gökte birçok güneşlerin bulunduğunu ve onların ziyasından insanların faydalandıklarını görse, adıl ve kazanç sahibi kimselere delalet eder. Bazan da bu rüya, ziraat ve yetişmesinde güneşe muhtaç olan her şeye güneşin erişmesine delalet eder. Seyyid Süleyman Hazretlerinin tabirine göre güneşi tuttuğunu, kendine mal ettiğini, kendisinin güneş olduğunu yahut güneşin yerinde durduğunu veya onun gibi ışıklar saçtığını gören kimse ehil ve layıksa bir insanın ulaşabileceği en yüksek mertebelere gelir.
Rüya sahibi makam için ehil değilse bile,
büyük hayra, saadet ve itibara işarettir. Siyah olmadığı halde, ışıktan mahrum bir güneşi elinde tutan, sıkıntısından kurtulur. Bazı tabirciler güneşi, valideyle yorumlamışlardır. Güneşin parlayarak evinde doğduğunu gören, bir kadın akrabasıyla evlenir. Güneşin başka bir evden doğduğunu gören, dışarıdan bir kadın alır. Bu rüya, her halükarda hayırlı ve faydalı bir evliliğin habercisidir. Güneşe secde etmek, günah işlemektir. Güneşin yere inmesi, devlet başkanının şanına delalettir. Karanlık bir güneşi elinde tutmak, istenmeyen bir şeyin meydana geleceğine işarettir.
Güneşi karanlık bulutlar altında kaybolurken görmek, devlet idarecilerinden birinin vefatına delalettir. Güneşle konuşmak, devlet başkanı sayesinde izzet ve itibara kavuşmaktır. İki güneşin birbiriyle çarpıştıklarını görmek, iki devlet arasında çıkacak savaşı haber verir. Güneşin parlayarak doğduğunu ve semada yükseldiğini görmek, devlet başkanının, padişahın heybet ve şanının artmasına delalet eder. Bu rüyayı gören, hastaysa, şifa bulur, gurbetteki yakınına kavuşur. Güneşin battıktan sonra tekrar doğduğunu gören, ümidini kestiği bir işte muvaffak olur. Kazancı çoğalır. Boşanmışsa, tekrar evlenir. Güneşin batıdan doğduğunu görenin başına, hayret edilecek bir iş gelir. Güneşin semanın etrafında dönmesi, devlet başkanının güçlü ve hür iktidarına işarettir. Abdülganiyen Nablusi, İbn Kesir ve Nafi gibi büyük tabircilere göre, güneş, halifeyi, padişahı, emirleri, meşhur alimleri ve milletleri temsil eder. Güneşte bir eksiklik görmek, işaret ettiği bu şahıslardaki noksana delalettir. Rüya buna göre tabir edilmelidir. Güneşte meydana gelecek değişiklikler tek şahsı değil, bütün insanları alakadar eder. Güneşin tekrar doğması, ileride makam sahibi olacak bir şahsın doğumudur. Güneşin batışı, devlet idarecilerinden birinin ölümüdür. Güneşi bulutlarla kaplı görmek, devlet işlerindeki güçlükleri ifade eder. Parlak olması ise, bunun aksidir. Kırmızı bir güneş, idarecilerin zulmüne işarettir. Güneşin üzerinde siyah ve benzeri lekeler görmek, siyasi hayattaki gizli kapaklı işlere delalettir. Güneşi simsiyah görmek, idareciler için itibar ve otorite kaybıdır. Yeşilimsi bir güneş, devlet idarecilerinin dindarlığına işarettir. Sarı renkli güneş, alimlerin ve diğer büyüklerin sıkıntı ve üzüntü içinde olduklarını gösterir. Gökyüzünde parlak iki güneş görmek, iki komşu hükümet arasında sulhe işarettir. Semada birbiriyle çarpışan iki güneşten birinin sönmesi veya parçalanması, savaşan iki devletten birinin helakine delalettir. Harbeden iki güneşin yerlerine dönmeleri, vuruşan iki devletin muharebe sonunda eski hallerine devam edeceklerine işaret eder. Ayrıca iki güneşin birbirleriyle çarpıştıklarını görmek, bir padişahın diğerine harp ilan edeceğine delalettir. Güneşin semadan inerek yanına geldiğini yahut bizzat güneşin yanına gittiğini gören, padişaha yakın olur. Güneşin yanına gelerek, koluna veya koynuna girdiğini yahut güneşe dahil olduğunu gören, devlet başkanından büyük lütuf görür.
Değilse,
Makam sahibi olur.
bu,
Herkes için hayırlı bir rüyadır. Güneşin yakıcı ışıklarına maruz kalan, zulme uğrar. Güneş ışıklarının yumuşak ve okşayıcı olması, bunun zıddıdır. Güneşe inkılap ona dönüştüğünü gören şehzade, hükümdar olur.
eylediğini,
Halktan görürse, hükümdar gibi itibara kavuşur.
biri bu rüyayı
Adaletli davranır veya ya çok zengin yahut da alim olur. Güneşin büyüyerek, nurunun arttığını görmek, mala ve hükümetin nüfuzuna yani gücüne işarettir.